Bugün Valorant'taki oyunculara sorduk. Eski sevgilinize bir şey söyleme şansınız olsaydı bu ne olurdu? Cevaplara çok şaşıracaksınız.
Hacı ben bu soruya katılmak istemiyorum ya.
Ne bileyim amına koyayım.
Biliyorum ben eski sevgililerimi hiç yazmadım bugüne kadar. Genel olarak onlar yazdığı için.
Kanka akademik hayatımın içine sıçtığı için o konuda söyleyebilirim ama söylemeyeceğim.
Eski sevgilim yok.
Nasılsın?
Kanka hiç sevgili yapmadığım için bu soruya cevap veremiyorum.
Yorum yok.
Kanka eski sevgililerimin hepsiyle konuşuyorum.
Reis şükürler olsun ya.
Ben de hala tur sorardım ya. Ben hiçbiriyle kavgalı değilim şu an.
Özledim.
Yeni sevgilin hayırlı olsun.
Yok ol.
Siktirsin gitsin.
Allah belasını versin.
Allah belanı versin senin.
Hiçbir şey söylemezdim.
Onun yerine ben söyleyeyim, anasını sikeyim derdim, atardım öldürürdüm.
Yakın arkadaşım olduğu için yeni sevgilisi, ondan dolayı umursamıyorum.
Ne?
Anasının amını yesin derdim.
Ama senden hiçbir zaman hoşlanmadım. Hiçbir zaman boşluğu da doldurmadın. Sen gibi hatasını kabul etmeyen bir insan hiçbir şekilde sevilmeyi hak etmiyor.
Gitsin, gitsin o kuzenim diye yutturduğu kızla yatsın.
Ne?
Paramı geri istiyorum.
Sakın dileme özür, ömrümden gitti ömür.
Sana soralım bir de.
Hayır kanka sana soralım.
Yok yok, beni geç.
Yo yo yo.
Ya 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 kaçaman.